Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizlerle A O C'un yirmi yedi inç gaming monitörünün kutu açılımını ve incelemesini yapıyoruz. Bu monitörün modeli yirmi yedi G iki U beş arkadaşlar. Monitörün tasarımı çok iyi arkadaşlar. Yani bir gaming monitör olduğunu direkt olarak belli ediyor. Özellikle alt ayağı kırmızı ve siyah tonlar kullanılmış. bir milisaniye tepkime hızı var bu monitörün. Adaptif senkronize özelliği var. Hertz olarak ise yetmiş beş hertz. Maalesef bu fiyatları yüz kırk dört hertz monitör alamıyoruz. Yani yüz kırk dört hertz dediğiniz zaman iki bin beş yüz üç bin liraları buluyor. Bu monitörün fiyatı bin yedi yüz elli T L arkadaşlar. YouTube'da bir sürü testi var bu monitörün. Yani uzun zamandır piyasada olan, satılan bir ürün bu. Yine bu bantta da gaming monitör tercih etmek istiyorsanız maalesef alternatifler çok fazla yok. Sınırlı, hep gaming monitörle iki bin T L'nin üzerine çıkıyor. iki bin T L'nin altında ise bu bantlarda Rampage'in iki modeli var. A O C'un bu modeli var. Bir de birkaç model daha var arkadaşlar. Şimdi bu ürünü biz arkadaşımız için aldık. Zaten Cyclops'un da incelemesini yapmıştık. Yukarıya eklerim izlemediyseniz. Şu yan tarafta gözüken kasa, o da onun kasası. bin elli Ti kullandık onda. E, monitör de onun. Şimdi vakit kaybetmeden monitörü açalım. Bilgisayara bağlayalım. Bir de çalışacak onda bakalım. Evet, kutusundan çıkardık. Kutusu ve köpükleri bu şekilde çıkıyor. Alt ayağı arkadaşlar. Naylonlardan da kurtulalım. Biraz gürültü olacak burada. Sesi kısayım. Alt ayağı bahsetmiş olduğum kırmızı detaylar. Görüntüsü çok güzel. Monitörün dikme aparatı. Şurası monitöre takılıyor. Burası da alta montaj yapılacak şu şekilde. Şimdi montajını da yaparız. Onun dışında hem DisplayPort kablosu çıkıyor içerisinden hem de H D M I çıkıyor. Bir adet de power çıkıyor içerisinden arkadaşlar. Montajı oldukça kolay. Sadece bir adet tornavida ihtiyacınız olacak şu alt tarafa. Bakın dikmede zaten soket var. Yani şurada üçgen. Şu üçgen parça buna geçtiği zaman direkt olarak tam olarak oturuyor yerine. Şu vidayı sıkıyorsunuz. Bu vidayı da sıkmak için bir aparat yapmışlar. Aslında tornavida kullanmadan da elle sıkılabilir ama tornavida kullanmak daha mantıklı en son sıkarken. Evet, tornavidayla iyice sabit, sağlamlaştırdım arkadaşlar altını. Ayağı bu şekilde. Şimdi üst köpükten de kurtulalım. Monitörün montajını yapalım. Evet arkadaşlar, monitörümüzü de çıkardık. Şimdi monitörümüzün arka tarafına aparatımızı takalım. Bu aparatı takarken de şurası bakın yaylı.
Şurada arka taraftan, yani çıkartırken de bu şekilde çıkartıyorsunuz. Şurada. Şunu yaptığınızda alt taraftan direkt çıkıyor. Önce üst tarafı takıyorsunuz. Önce üstte oturtuyorum. Sonra aşağıda şu klipsi ittiğimde tık sesi geliyor zaten. Monitör şu anda direkt, direkt koldan kaldırıyorum zaten. Sağlam şekilde oturuyor. Monitörü bağlamadan alt girişlerinden de bahsedelim arkadaşlar. Arka girişlerinden. Bir adet DisplayPort, iki adet H D M I, bir adet V G A, e, Lightning girişi ve kulaklık çıkışı var. Sol tarafında da dört adet U S B girişi var arkadaşlar. Power ise sağ tarafta. Şimdi monitörümüzü, e, bilgisayarımıza bağlayalım. Bağlantısını yapmadan size yükseklik ayarından da bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Monitörün yaklaşık olarak yirmi beş santim, yani yirmi yirmi beş santim arasında bir yukarı aşağı oynama payı var. Çok rahat hareket ediyor. Bakın direkt olarak yukarı çekiyorsunuz. Aşağı ittiriyorsunuz. Sistem yani mekanizması gerçekten çok iyi. Herhangi bir yere basmanıza gerek yok. Sadece monitörü yukarı aşağı yapmanız yetiyor. Ve bıraktığınızda da çok sabit şekilde, yani kuvvetli şekilde durabiliyor hareket etmeden. Yine bu monitörün pivot özelliği de var arkadaşlar. Ama pivot özelliği yaparken bakın şimdi monitör pivot yapabilmeniz için en yukarı alıyorsunuz. Aşağıda da en yukarıda olacak. Direkt sağa doğru çeviriyorsunuz. Yine bir tuşlu soket herhangi bir şey yok. Fakat çevirdiğinizde monitörün sol alt kısmı, bilmiyorum kameradan gözüküyor mu? Evet gözüküyormuş. Sol alt kısmı direkt masaya çarpıyor ve bu şekilde kalıyor. Her seferinde monitörü biraz şöyle hafif sağ çapraza doğru kaldırıp alttan, e, monitörün geçmesine müsaade etmeniz gerekiyor. Bu şekilde pivot özelliğine geçiyor. Tekrar sola doğru döndürdüğünüzde ise yine aşağıya çarpıyor. Yine kaldırmanız gerekiyor hafif. Ve normal monitöre geçirebiliyorsunuz. Evet arkadaşlar, monitörümüzü kurduk ve açtık. Şimdi e, ilk başta hemen kendi monitörümde de yapmış olduğum gibi e, piksel testini yapmak istiyorum. Piksel testini de yine piksel testi nokta com'dan yapıyorum ben hep. Öyle piksel testi için tıklayın diyor. Direkt aşağı doğru çekip de yapıyorsunuz. Ben kendi monitörümde de anlatmıştım bunu. Bakın ölü pikseller şu şekilde oluyor. Burada örneklerini de gösteriyor. Şu anda bakıyoruz. Kırmızıda herhangi bir problem yok. Siyahta da yok. En belirgin bakacağınız yer beyaz arkadaşlar. Beyazda da yok. Test tamamlandı. Herhangi bir ölü pikselimiz yok arkadaşlar. Evet arkadaşlar, monitör gerçekten çok şık. Özellikle o alt ayağının dört bacağının farklı konumlarda yapılması, kırmızı ton kullanılması, bunlar gerçekten monitörü çok şık hale getirmiş. Yani bir gaming monitör olduğu belli oluyor. Zaten sıfır çerçeve arkadaşlar kenarı. Videoda mutlaka gözüküyordur. Onun dışında yukarı aşağı yani yükseklik ayarının olması çok büyük bir artı özellik. Pivotu kullanır mısınız bilmiyorum ama pivot özelliğinin olması artı bir özellik. Bence bu fiyata tercih edilebilecek bir monitör. Biz daha e, testlerini yapmadık. Yani bir oyun oynamadık, e, internete girmedik ya da bir video izlemedik. Şu anda açtığım gibi direkt olarak bu videoyu çekiyorum. Yorum kısmına e, sorularınız varsa yazabilirsiniz arkadaşlar. Hem biz de bu süreçte kullanmış oluruz. Size daha sağlıklı cevaplar verebiliriz. E, izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Sonraki videolarda görüşmek üzere.